Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü genel tekrar videomuzda Atatürk ilkeleri ve inkılaplarını hızlı bir şekilde tekrar edeceğiz. Hemen şöyle başladığımızda Atatürk ilkeleri 6 tane ilke arkadaşlar. Bakın burada hangi püf noktalarını bilmemiz lazım. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, inkılapçılık, devletçilik. Bunların her birinin bazı kelimeleri vardır. Hani kelimeler dediğim soruda işte seçim geçiyorsa mutlaka cumhuriyetçiliğe gideceğiz. Soruda eşitlik geçiyorsa mutlaka halkçılığa gideceğiz gibi. Bu kelimeleri bildiğimiz zaman sevgili arkadaşlar bu soruları çözmekte hiç zorlanmayız. Sevgili arkadaşlar, Cumhuriyetçilikte milli egemenlik, milli irade, seçim, parti, çok partili hayata geçiş denemesi, anayasa, demokrasi, meclis, kadınlara siyasi haklar verilmesi, ordunun siyasetten ayrılması, hatta bir de arkadaşlar halk oyu, referandum kelimeleri var ise bunlarla ilgili bir takım gelişmeler yaşanmışsa o cumhuriyetçiliktir. Bunu kesinlikle unutmamamız gerekir. Ayrıca milliyetçilik. Milliyetçilik Atatürk'ün en erken gerçekleşen ilkesidir deriz sevgili arkadaşlar. Bunun sebebi şu: milliyetçilik daha işgaller sürecinde milli cemiyetlerin kurulması, Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkması, o birlik ve beraberliğin sağlanması noktasındaki bütün gelişmelerde, kongrelerde hatta etkili ilkedir. Türk halkı Çanakkale Savaşı'ndan itibaren milliyetçiliğe sıkı sıkıya sarılmış. Bu onların bütünleştirici gücü olmuştur. Kesinlikle bunu unutmamamız gerekir. Bağımsızlık, milli mücadele, misak-ı milli, Türk, Türklük, milli birlik, vatan sevgisi, milli tarih, milli dil, milli ekonomi, milli egemenlik kavramları yine milliyetçilikle ilgilidir. Zaten arkadaşlar dikkat edin, cumhuriyetçilik artı milliyetçilik eşittir halkçılık ilkesini doğurur. Biz deriz ki Atatürk'ün halkçılık ilkesi cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerinin doğal sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Halkçılıkta en önemli kıstasımız eşitliktir sevgili arkadaşlar. Eşitlik, adalet, sosyal devlet anlayışı, sosyal devletin bir bakıma kurumlar kurması, sosyal kurumlar kurması, bunların hepsi halkçılıkla ilgilidir. Barış, insan sevgisi, halk yararı, imtiyazsız toplum. Bakın bir inkılapta neye dikkat edeceksiniz? Halk yararı var mı? Örnek aşar vergisinin kaldırılması. Doğrudan halka yarar sağlar. Dolayısıyla halkçılıkla ilgili diyeceğiz. Kesinlikle unutmayacağız. Cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğin doğal sonucu halkçılık olarak ortaya çıkar. Laiklik, laiklikte anahtar kelimelerimiz akıl, bilim, Din ve vicdan özgürlüğü, din ve vicdan hürriyeti, fen ve teknoloji, eğitim, hukuk, yönetim alanındaki inkılaplar genel anlamda laiklikle ilgilidir. Özellikle arkadaşlar hukuk alanındaki inkılaplar laiklikle ilgilidir. Şunu kesinlikle unutmayın. Mustafa Kemal'in tartışmalardan uzak tuttuğu iki ilke vardır. Cumhuriyetçilik ve laiklik. Hatta arkadaşlar bir ayrıntı bilgi vereyim. Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulurken Ali Fethi Okyar ile partinin programı konusunda anlaşması laiklik ve cumhuriyetçilikten taviz vermeme üzerineydi. Özellikle bu ilkelere sıkı sıkıya bağlı olmasını istemişti. Bu önemlidir. İnkılapçılık ise çağdaşlaşmaktır, batılılaşmaktır, çağdaş olanı almaya çalışmaktır. Dinamik bir ilkedir arkadaşlar. Çağdaşlaşma, devrim, batılılaşma, değişim, gelişim, modernleşme, medeniyet gibi kavramlar geçiyorsa biz ona inkılapçılık diyoruz. İnkılapçılık ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Arkadaşlar, devletçilik ise Atatürk'ün ilkeleri içindeki, dikkat edin, en az uygulanan ilkedir aslında. Devletçilik bir ekonomi politikasıdır. Devletin ekonomiye müdahil olması, ekonomik yatırımları yapması anlamına gelir. Yatırımları burada devlet yapar. Karma ekonomi modeli uygulanmıştır Türkiye'de. Kitler yani kamu iktisadi teşekküllerinin kurulması, kamunun bir takım fabrikalar açması, kamunun bankalar kurması devletçilikle ilgilidir. Planlar, birinci ve ikinci sanayi planları var biliyorsunuz. Beşer yıllık kalkınma planları 33 ve 38'de hazırlanan ve devletleştirme devletçilikle ilgili. Burada çok dikkat etmemiz gereken noktalardan biri Atatürk'ün devletçilik ilkesi ile komünizmdeki devletçiliği karıştırmamak gerekir sevgili arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay çünkü komünizmde devletçilikte biliyorsunuz ekonominin bütün unsurları devletin elindedir. Ancak Türkiye'de uygulanan devletçilik zorunluluktan ortaya çıkmış. Özel sermayenin yetersizliğinden dolayı ağır sanayi yatırımlarını devlet yapmak zorunda kalmıştır ve bu devletçilikte kesinlikle özel teşebbüs bir kenara atılmaz, özel teşebbüs de desteklenir. Önemli bir detay, önemli bir farktır bu. Sevgili arkadaşlar, şimdi geldik Atatürk'ün inkılaplarına. Önemli bilmemiz gereken noktalardan biri şu: siyasi inkılapların tamamı öncelikle cumhuriyetçilikle ilgilidir. Bunu bir kenara koymamız gerekir. Nedir siyasi inkılaplar? İşte TBMM'nin açılması, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılıkla ilgili. Şimdi diyeceksiniz ki hocam milliyetçilikle ne ilgisi var? Türk halkına yönetim hakkı veriyor. Halkçılıkla ilgili zaten cumhuriyetçilik, milliyetçilik var ve dolayısıyla Türk halkına kendini yönetme hakkı veriyorsa halkın yararına olan bir durumdur. Saltanatın kaldırılması Saltanatın kaldırılmasında şu detayları mutlaka bilin. Birinci TBMM'nin yaptığı tek inkılaptır. Burada zaten yazmışız bunu. Ve bu inkılabın yapılması süreci arkadaşlar biraz zorunluluktan doğdu. Birinci Meclis Lozan Konferansı'na gideceği sırada Lozan Konferansı'na İngiltere'nin özellikle ikilik çıkartmak adına İstanbul hükümetini de davet etmesi sonucu saltanatın kaldırılması gerçekleşmiştir. Saltanatın kaldırılması, unutmayınız bakın, iki tane sorunu ortaya çıkarttı. İleride bu sorunlar bizi Cumhuriyet'in ilanına götürecek. Nedir o sorunlar? Devlet başkanlığı sorunu ve rejim tartışmaları. Devlet başkanlığı ve rejim tartışmaları bizi nereye götürüyor arkadaşlar? Cumhuriyet'in ilanına götürüyor. Bu önemli bir detay. Bu ilke de cumhuriyetçilikle ilgili, yine halkçılıkla ilgili. Hani tek kişinin halkı yönetmesinin önünü kapatıyorsunuz, artık halkın kendini yönetmesinin önünü açıyorsunuz. Birçok arkadaşımız burada laiklikte takılıyor. Hocam saltanatın kaldırılmasının laiklikle ne ilgisi var diyor. Sevgili arkadaşlar dikkat edin. 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldığında hilafet ile saltanat birbirinden ayrılmış. Yani din ve devlet işleri birbirinden ayrılmış. Halife devlet işinden ayrı olarak Abdülmecit Efendi'ye görev verilerek devam etmiştir halifelik kurumu. Bu din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasının ilk adımıdır. Önemli bir detaydır. Laiklik yolunda adım atılmıştır diyoruz. Ankara'nın başkent olması cumhuriyetçilikle ilgilidir. Ordunun siyasetten ayrılması yine cumhuriyetçilikle ilgilidir. Burada arkadaşlar ordunun siyasetten ayrılmasında iki noktamız var. Bunu kesinlikle unutmayalım. 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla aynı gün siyasetin içinde yer alan Erkan-ı Harbiye Vekaleti kaldırılmış. Erkan-ı Harbiye Vekaletinin yerine Genelkurmay Başkanlığı ayrı bir birim olarak kurulmuştur. Bu da ordunun siyasetten ayrılmasının ilk adımıdır. Daha sonra aynı yıl içinde 1924 yılında arkadaşlar vekillerin aynı zamanda subay ya da subayların aynı zamanda vekil olma durumu kaldırılmış, tek görev getirilmiş. Hatta bu dönemde biliyorsunuz Fevzi Çakmak vekillikten istifa edip orduyu tercih ediyor. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy gibi komutanlar da bu dönemde subaylıktan istifa edip vekilliği tercih ediyor. Bunlar ordunun siyasetten ayrılması aşamalarıdır. 1921 ve 24 anayasaları cumhuriyetçilikle ilgilidir. Halifeliğin kaldırılması laiklik yolunda en önemli adımdır. Hatta burada şöyle bir cümle kullanılır arkadaşlar. Halifeliğin kaldırılması sonraki inkılapların yolunu açmıştır, kolaylaştırmıştır, yapılmasını kolaylaştırmıştır. Bu cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, hatta halkçılıkla da ilgili bir inkılaptır arkadaşlar. Kesinlikle bunu unutmayın. Burada da en çok arkadaşlarımız hocam milliyetçilikle ne ilgisi var diyor. Sevgili arkadaşlar, halifeliğin kaldırılması ümmetçi anlayıştan milli anlayışa, hani ulusçu anlayışa geçişin en önemli adımıdır. Bu yüzden milliyetçilikle ilgilidir. Kesinlikle unutmayalım bunu da. Sevgili arkadaşlar, Cumhuriyetin ilanı cumhuriyetçilik ve halkçılıktır. Halka siz bir bakıma kendini yönetme hakkı veriyorsunuz. Böylece rejim sorununu ve başkanlık sorununu da çözmüş oluyorsunuz. Kadınlara siyasi haklar verilmesi cumhuriyetçilik ve halkçılıkla ilgilidir. Unutmayın arkadaşlar, kadınlara siyasi haklar medeni kanunda verilmedi. Medeni kanunda kadınlara eşit sosyal haklar verildi. BMV şeklinde kodladığımız belediye, muhtarlık ve vekillik hakları kadınlara verilmiştir. Çok partili hayata geçiş denemeleri, seçmen yaşının düşürülmesi, bunların hepsi cumhuriyetçilikle ilgili siyasi inkılaplar sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi şu tarafa geçtiğimizde laikliğin ilk adımı dediğimizde neyi alacağız? Saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılmasını almamız gerekiyor. Saltanatın kaldırılmasını teklif eden Rıza Nur'dur. Bu isim üzerinde özellikle duruyoruz. Sinop mebusudur kendisi. Eski rejime dönüş yolunun kapanması halifeliğin kaldırılmasıyla olmuştur. Çünkü Cumhuriyet ilan edildikten sonra halifenin Cumhuriyet'in başına geçmesi, Cumhurbaşkanı olması gibi bir takım görüşler ortaya çıkmıştır. Kadınlara verilen siyasi haklarda da öncelik arkadaşlar belediye, muhtarlık ve vekillik seçimlerine katılma hakları şeklinde, yani genel seçimlere katılma hakları şeklinde bir gelişim göstermiştir. Bir de arkadaşlar geçmişte sorularda çok geçti. Laikliğin aşamaları vardır. Bakın laiklik 1922 yılında benimsenmeye başlar. 1937 yılında laikliğin aşamaları tamamlanır. Nelerdir bunlar? Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması. Saltanatın kaldırılması ilk adım, halifeliğin kaldırılması en önemli adım. Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, tekke, zaviye, dergah ve türbelerin kapatılması, kılık kıyafet devrimi. Bu kılık kıyafet devrimi aşama aşamadır. Önce şapka devrimi yapılır, sonra ona ek olarak kılık kıyafet devrimi yapılır ve bir takım dini kıyafetlerin giyilmesi ki din adamları dışında yasaklanır arkadaşlar. Medeni kanun ve kanunlar, bunların hepsi zaten laiklikle ilgili inkılaplardır. Anayasadan devletin dini İslam'dır hükmünün 1928 yılında çıkartılması, yine Atatürk ilkelerinin anayasaya eklenmesi ki bu son adım olarak karşımıza çıkar. Sevgili arkadaşlar, geldik hukuk inkılaplarına. Atatürk inkılaplarından hukuk inkılaplarını işlerken en önemli noktamız medeni kanundur. Yoksa birçok kanun var. Bu kanunların hepsini çok ezbere işte şu şuradan alındı, bu buradan alındı diye bilmeyin. Ama şunu bilin. Medeni kanun İsviçre kanunu olarak alınmıştır. Neden İsviçre'den alındı bu dönemde? Özellikle İsviçre'deki medeni kanunun uyarlanmasının sebebi şu: yeni olması, modern olması, laik olmasından dolayı İsviçre Medeni Kanunu'ndan uyarlama yapılmıştır. Bununla hukuk birliği sağlanmış, kadınlara sosyal eşitlik sağlanmış, kadınlara sosyal haklar verilmiş. Bir de arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın.
Patrikhanenin, Fener Rum Patrikhanesi'nin hukuki yetkileri medeni kanunla birlikte son bulmuştur. Unutmamamız gereken bir detay, bilgi önemlidir. Patrikhanenin siyasi yetkileri Lozan'da, hukuki yetkileri medeni kanunla birlikte ortadan kalkmıştır diyoruz. Eğitim kültür alanında Tevhid-i Tedrisat Yasası birlik sağlandı. Eğitimde birlik. Tevhid-i Tedrisat Yasası ile birlikte azınlık, yabancı okullar ve medreseler Maarif Vekaletine bağlandı ve aynı yıl içinde Maarif Vekaleti medreseleri kapatarak yerine İmam Hatip Liseleri ve İstanbul İlahiyat Fakültesini kurdu. Maarif Teşkilatı hakkında kanun yine eğitim kültür alanındaki inkılaplardandır. Harf İnkılabı 1928'de Latin harflerinin alınması eğitim kültür alanındaki inkılaplardır. Millet mektepleri, bakın millet mektepleri ile ilgili size bir detay bilgi vereyim. Millet mektepleri harf inkılabından doğan bir inkılaptır. Böyle bir soru gelebilir. Bakın aşağıdaki inkılaplardan ya da aşağıdaki kurumlardan, kuruluşlardan hangisi harf inkılabından dolayı ortaya çıkmıştır diye. Millet mektepleri aynı yıl içinde yeni harfleri halka öğretmek için açılmış mekteplerdir. Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu'nun kurulması da yine eğitim kültür inkılapları ve üniversite reformu, halk evleri gibi inkılaplar görüyoruz. Burada yine üniversite reformuna dikkat etmeniz gerekir. Üniversite reformu 1933'te gerçekleşti ve bu reformla birlikte Darülfünun İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürüldü ve bu reformun özünde, bu reformda etkili olan Alman bilim adamı Albert Mache'dir sevgili arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Şimdi gelelim şu eksiklerimizi hemen tamamlayalım. Patrikhanenin siyasi yetkileri ne dedik? Lozan ile son buldu dedik. Patrikhanenin hukuki yetkilerine ne dedik? Medeni kanunun kabulüyle son buldu. Harf inkılabı ilk olarak nerede gündeme geldi? İktisat Kongresi'nde gündeme geldi arkadaşlar. Bu İzmir İktisat Kongresi ya da Türkiye İktisat Kongresi dediğimiz 1923'teki kongrede gündem dışı olarak ortaya atılmış fakat gündeme alınmamıştır. Hani harf inkılabı burada en azından konuşuldu diyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında maarif politikalarında etkili olan ABD'li John Dewey'dir. Hiçbir zaman unutmayın bu ismi. Daha önce de sorulmadı. Bakın John Dewey arkadaşlar ABD'li bir eğitim bilimci. Türkiye'ye davet edilmiş. Türkiye Maarif Teşkilatı hakkında bir rapor hazırlamış. Hatta köy enstitülerinin kuruluşuna giden yol John Dewey'in raporundan geçer. Önemli bir detay. Halk evleri Osmanlı'dan kalan Türk ocakları kapatılarak onun mirası üzerinde ortaya çıkmıştır. Bu da olası bir soru olabilir. Yine Halk Evleri Ülkü dergisini çıkartmıştır. Üniversite reformunun yapılmasında ise Albert Mache dediğimiz Yahudi asıllı Alman bilim adamı etkili olmuştur. Yine şehir tiyatrolarının temeli Osmanlı'dan kalan Darül Bedai'dir arkadaşlar. Bu şehir tiyatroları deyince hemen aklıma önemli bir isim geldi. Muhsin Ertuğrul'u hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında sinema ve tiyatro alanında size bir isim soruyorlarsa o kesinlikle Muhsin Ertuğrul'dur. Sinema ve tiyatro alanındaki çalışmalarıyla ünlüdür. Hitler'den kaçan bilim adamlarını kabul ettiği için Atatürk'e teşekkür mektubu yazan ise ünlü Einstein'dır. O dönemde ABD'de yaşayan Einstein Bilim Kurulu, Dünya Bilim Kurulu Başkanlığını yapmaktadır. Atatürk Almanya'dan kaçan bilim adamlarını kabul ettiği için Atatürk'e teşekkür etmiştir. Bu da önemli bir detay. Atatürk inkılaplarından ekonomi alanında neler var? Ekonomi alanında şunu hiçbir zaman unutmayın. Önce millileşme. Ekonomide Atatürk'ün en çok üzerinde durduğu konulardan biri milli ekonomi. Milli ekonominin temelleri nasıl atılıyor? İzmir İktisat Kongresi ile atılıyor arkadaşlar. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanı Kazım Karabekir'dir. Hatırlatayım. İzmir İktisat Kongresi Lozan Konferansı kesintiye uğradığında yapılmış ve bir bakıma batılı devletlere şu mesaj verilmişti. Kardeşim, bizim ekonomi politikamızda kapitülasyonlara falan yer yok. Biz milli ekonomiyi benimsiyoruz. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. İzmir İktisat Kongresi öncelikle milliyetçilikle ilgilidir. Birçok arkadaşımız yanlış olarak devletçilikle ilgili olarak alıyor. Arkadaşlar, İzmir İktisat Kongresi devletçi ekonomiyi kurmak için değil, milli ekonomiyi kurmak için ortaya çıkmıştır. Hemen bakın içeriğine, yayınladığı misak-ı iktisadi kararlarına şöyle baktığımızda özel sermayenin yetersiz kaldığı durumlarda devletin yatırım yapması, bakın zorunluluktan bahsediyor. Ham maddesi yurt içinde olan ürünlere, iş kollarına öncelik verilmesi, özel teşebbüse kredi sağlayacak bir bankanın kurulması ki bu süreçte kısa bir süre sonra İş Bankası kurulacak zaten. Ulaşım araçlarının geliştirilmesi, aşar vergisinin kaldırılması, gümrük vergilerinin düzenlenmesi, borsa işlemlerinin düzenlenmesi, ticaret ve sanayi odaları kurulması, teşviki sanayi kanunu yapılması, harp sanayinin geliştirilmesi ve işçilerin durumunun düzeltilmesi gibi maddeler var. O yüzden diyoruz ki İzmir İktisat Kongresi öncelikle milli ekonomiyi, milliyetçi ekonomiyi kurmayı amaçlar. Tarımda aşar vergisi kaldırıldı. Hatırlayın, aşar vergisi 1. TBMM'nin yaptığı ilk kanundu. Dolayısıyla da halkçılıkla ilgili halka çok önemli fayda sağlayan bir kanundur. Hatta arkadaşlar bir dipnot, bu aşar vergisi o dönemde Türkiye'nin gelirinin %25'ini oluşturuyordu. Buna rağmen halka, tarıma ne kadar önem verildiğini göstermesi açısından bu vergi kaldırılmıştır. Tarım kredi kooperatifleri kuruldu, Yüksek Ziraat Enstitüsü kuruldu, çiftçilere kredi sağlamaya çalışıldı.
Ve devlet çiftlikleri kuruldu ki bunlardan biri Atatürk Orman Çiftliği'dir. Kesinlikle bunlar da önemli. Sanayide 1927'de Teşviki Sanayi Kanunu yapıldı. Arkadaşlar bu Teşviki Sanayi Kanunu da yine devletçilikle doğrudan ilgili değildir. Bu da milliyetçilikle ilgilidir. Neden diyeceksiniz? Teşviki Sanayi Kanunu'nun özünde özel sermayeye, özellikle yerli sermayeyi teşvik etmek amaçlanır. Fakat sermayenin yetersizliği, özel sermayenin yetersizliği, bununla beraber teknik elemanların olmayışı vesaire gibi durumlardan dolayı çok da başarıya ulaşmamıştır. Yine sanayi alanında 1925'te Sanayi Maden Bankası kurularak özel sermayeye, yerli sermayeye kredi sağlanması amaçlanmış. 1933 ve 38'de sanayi planları, birinci 5 yıllık sanayi kalkınma planı, ikinci 5 yıllık sanayi kalkınma planları yapılmıştır. Hatta hatırlarsanız ilk sanayi planı başarıya ulaştı diyoruz. Devletçi ekonominin en önemli adımıydı o. Ve o sanayi planları hazırlanırken arkadaşlar Sovyet sanayi planları örnek alınmış ve hatta birinci sanayi planının uygulanmasında SSCB maddi ve teknik destek vermiştir. Yine Sümerbank, Etibank, Maden Tetkik Arama Enstitüsü gibi sanayi alanında devlet yatırımlarını görüyoruz. Ticaret alanında kabotaj kanunu var. Nedir bu kabotaj kanunu? Bu da arkadaşlar denizlerde taşımacılığın millileştirilmesidir. Buna çok dikkat. 1926 yılında yapıldı bu kanun. Biliyorsunuz Osmanlı'dan kalan kapitülasyonlar gereği Türk denizlerinde hep yabancılar ayrıcalık elde etmiş ve taşımacılık yapmaktaydı. Kabotaj kanunuyla bu taşımacılık hakkı Türklere tanınmıştır ki bu da milliyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgilidir. Yine Merkez Bankası'nın kurulması ticaretle ilgili, özellikle Türk parasıyla ilgili kararların alınmasında etkili. İş Bankası kurulmuş 1924'te, Emlak ve Eytam Bankası, Deniz Bank, Halk Bank, Ticaret ve Sanayi Odaları ticaretle ilgili inkılaplardır diyoruz. Toplumsal alanda neler yapıldı? Şapka İnkılabı, Kılık Kıyafet Kanunu. Arkadaşlar Şapka İnkılabı 1925'te, daha sonra Kılık Kıyafet Kanunu buna bir takım eklemelerle devam etti. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, miladi takvimin kullanılmaya başlanması. Biliyorsunuz Osmanlı'da hem Hicri hem Rumi takvim kullanılıyordu. Ölçü, tartı, rakam, saat gibi uygulamaların modernleştirilmesi, batıdan alınması. Hafta tatilinin önce pazara, sonra 70'li yıllarda da cumartesi pazar şeklinde düzenlenmesi. Bir de soyadı kanununun yapılması ki bu soyadı kanunu özellikle toplum hayatının, toplumsal hayatın, sosyal hayatın düzenlenmesinde Çok önemlidir. Toplumsal hayatta bir takım karışıklıkları önlemiştir. Peki bu inkılaplardan ikiliği ortadan kaldıran inkılaplar hangileri? Tevhid-i tedrisat eğitimde ikiliği ortadan kaldırdı. Medeni kanun hukukta ikiliği kaldırdı. Ölçü, tartı, rakam, saat uygulamaları yine sosyal hayattaki ikilikleri ortadan kaldırdı. Miladi takvim de yine arkadaşlar özellikle ticari alanda fayda sağladı ve hicri takvim, Rumi takvim yani ay yılı esaslı, güneş yılı esaslı farklı takvimlerin kullanılması gibi ikilikleri ortadan kaldırmıştır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın, tarihle kalın.